Hanım'la lazer lipolizi konuşacağız.
Harika.
Lazerlipoliz teknolojinin son dönemlerde estetiğe sunduğu en büyük nimetlerden birisi, değil mi saygıdeğer doktorum?
Evet, kesinlikle.
Şimdi galiba plastik cerrahide de yavaş yavaş artık rota e, neşterin çok fazla kullanılmadığı, değil mi? Dikişsiz işlemlere doğru gidiyor.
Daha pratik, daha konforlu, kolay iyileşen, evet.
Daha pratik işlemlere doğru gidiyor. Hazır sizi yakalamışken yani bu kadar böyle kolay yöntemlerin e, tabii ki kendine göre avantajları ve dezavantajları var. Bize böyle lazer lipolizin avantajlarıyla başlar mısınız lütfen?
E, lazer lipoliz şu an e, bizim en sık uyguladığımız liposuction'a çok alternatif bir yöntem. E, liposuction gibi bir yöntem. Yağlarınız alınıyor, somut olarak alınıyor. Ben onu hep söylüyorum, matematiksel bir yöntem bu diyorum. Yağları alıyoruz, önünüze koyuyoruz. Ama bunu yaparken size anestezi vermiyoruz. Ee, sizi hiçbir şekilde belli risklere sokmuyoruz. Hani emboli riskiniz yok, narkoz riskiniz yok, morarma, kanama riskiniz yok. Geliyorsunuz, hastanede göbeğinizden kurtulup bir saat sonra çıkıp e, toplantınıza gidebiliyorsunuz.
Bu kadar pratik bir öğle arası işlemi diyoruz o zaman yani.
Evet evet, bu kadar kolay bir işlem ve bu kadar da net bir işlem.
Peki anestezi biraz açar mısınız? Ee, nedir? Yani genel anestezi yapmıyoruz ama hastayı yine biraz lokal anesteziyle
Lokal anestezi, lokal anestezi. Hastayı e, hastane koşullarında yapıyoruz. Hastane koşullarında alıyoruz hastamızı.
hı hı.
Ama e, sadece lazer kanülü denilen incecik kalem içi gibi kanüller vardır. Birkaç noktasından hedeflediğimiz bölgeye o kanüllerle giriyoruz.
giriyorsunuz.
Jetokain gibi bu diş anestezisinde kullanılan bir madde kullanılır. E, oradaki, o bölgedeki, hedeflediğimiz bölgedeki yağları eritiyoruz. Yine incecik kanüllerle alıyoruz. Sadece cilt altı bir dikiş atıyoruz. İki gün sonra hasta bize uğramak durumunda bile değil. Kendisi bandajını söküp atabilir. Hiçbir yan etkisi yok.
Bu kadar rahat ve pratik bir uygulama.
Bu kadar kolay, bu kadar pratik bir yöntem. Ben şuna üzülüyorum. İnsanlar yanlış yöntemleri yanlış hedeflerle e, yap, yaptırıyorlar. Yani kavitasyon, radyofrekans gibi aletler var. Bunları biz de kullanıyoruz. Bunlar sıkılaşma selülit cihazları. Bunları e, bölgesel fazlalıklar adına giriyorlar. İşte ben basenlerimden kurtulmak istiyorum, göbeğimden kurtulmak istiyorum diyor. Böyle haftalarca, aylarca perişan bir halde kavitasyon yaptırıyor, radyofrekans yaptırıyor, pilatese gidiyor.
Ama bir netice alamıyorlar.
<laughs> Hiçbir sonuç alamıyorlar. Siz de spor insanısınız, çok iyi bilirsiniz. Hani e, kadınların spora eğilimi hep e, fiziktendir. Hani erkekler <laughs> belki bunu sosyal aktivite olarak değerlendiriyorlar ama kadınlar hep form tutmak için spor yaparlar.
Nüket Hanım, çok özür dilerim. Şöyle baktım ve sizi can kulağıyla dinliyorum.
<laughs> Yok yok Sabri Bey, bize çok e, sporcu da geliyor. Ciddi ciddi çok sporcu hastamız var. Mesela bisepsler e, belirmiş, trisepsler belirmiş ama göbek gitmiyor. Doktor hanım diyor, ben bunu diyor, bu yağları kasa dönüştürmek için senelerce uğraştım. Gitmiyor. Artık ümidimi kestim. Çünkü gidemez, gitmez.
Gidemez. Onun için size müracaat edin.
Yağ hücresi, hani yağ nasıl suya havaya dönüşmüyorsa yağ hücresi hiçbir zaman e, kas hücresine dönüşemez ya da yok olmaz. Onu oradan almak gerekiyor.
Şimdi e, Burcu Hanım seyircilerimizin bize soru sormak üzere telefon numaralarımızı verecek.
Mail adresimizi sunacak ama buna hiç dikkat etmeyen birisi var yanımızda. Çünkü Sabri Bey direkt size sorularını soracak. O yüzden onun bu bölümü dinlemesine pek gerek yok. Değil mi Burcu?
Haklısınız hocam. Hemen telefon ve e, mail numaralarımızı, mail adreslerimizi vermek istiyorum efendim. sıfır iki yüz on iki alan kodu ile üç yüz otuz bir otuz doksan, sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir otuz doksan pazar sohbeti et sine beş nokta com nokta tr adresinden bize bütün sorularınızı yöneltebilirsiniz. Peki Sayın Eroğlu, ben hemen sormak istiyorum. Lazer lipolizin normal liposuction'dan üstünlüğü nedir? Tercih edilmesinin nedeni nedir?
E, liposuction'la eşdeğer bir yöntem. E, sonuç olarak ondan çok üstün. Neden? Çünkü e, bir kere hastaya konfor katıyor. Hiç kimseye haber vermeden hemen e, bir anda karar verip gelip yağlarınızdan kurtulup sosyal hayatınıza dönebilirsiniz. Liposuction'da böyle bir lüksünüz yok. Hastanede yatmak durumundasınız. Bir yakınınız size refakat etmek durumunda. Mutlaka birilerinin haberi olmalı ve e, evet, birileri de sizin bir kere e, estetiksel değişiminizi onaylamalı.
Genel anestezi almak durumundasınız. Evet.
Hani bu aile ailede tartışma sebebi olabiliyor ya da arkadaşlar arasında işte erkekse andropoza mı girdi, ne sorunu var? Kadınsa işte hamilelik sonrası çok taktı, işte iki çocuk annesi olur, böyle şeyler. Bunların hepsi bana çok e, geri kafalılık geliyor. Bunlar olmamalı. Çünkü artık tıp diyor ki fizikle ruh bütündür, ayrılamaz. Eğer <laughs> fiziksel olarak hoş hissediyorsanız kendinizi, bir kere ruhsal olarak da hoş olursunuz. Yani fiziksel olarak ciddi kompleksler içerisindeyse ki ya bunların en önemli sebeplerinden biri, bir kere e, ruhsal olarak kötü hissediyoruz. En başta bunun için yaptırmak gerekiyor ve benim bence bunun için hesap da vermemek gerekiyor. Ha, niye hesap veresiniz?
Yani kararı
Göbeğinizden kurtulmak istiyorsunuz. Neden bunu ya annenize, eşinize bile sormamanız gerekiyor.
başkasıyla paylaşırsınız. Evet.
Evet, başkasıyla paylaşmamak gerekiyor. Ha şu noktada ben çok e, lazer lipoliz taraftarıyım. Hiçbir riski yok. Hani e, bunu yaptırırken siz emboli riski göze almıyorsunuz ya da e, hiçbir şekilde anestezi almadığınız için büyük bir ameliyat olup masada kalmak gibi bir şey değil. Bunu yaptırıp çıkabiliyorsunuz. Sadece iki hafta korse giyiyorsunuz ki bu da belli olmuyor. Çünkü biz bunu yaptığımız insanları akşam canlı yayında izliyoruz. Bunu yaptığımız insanları e, partilerde görüyoruz.
Canlı yayında derken biz Sabri Bey'e bakar gibi oldunuz. Böyle bir işaret, bir sinyal aldım gibi.
Neyse hocam, bize, bize gelmedi ya işin ucu.
Evet, evet, evet.
Bize gel, bize de bakabilirdiniz.
Şanslıyız.
Belki bir süre sonra ben de canlı yayına çıkabilirim bu
Şanslıyız.
Evet.
şekilde. <laughs> Bilmiyorum, ikna olabilirim belki.
Sabri Bey, siz neyi merak edersiniz? Mesela lazer lipolizle ilgili. Siz doktor hanıma bir şey sormak isteseniz.
Tabii ben en çok şunu merak ederim. Acı çeker miyim? İki, e, bittikten sonra normal hayatıma e, devam edebilir miyim?
Süper.
Hiç acı çekmezsiniz. Tek çekeceğiniz acı e, o lazer kanüllerini bölgeye uygulamaya çalışırken jetokainle sadece bir iki noktayı e, uyuşturmamız. O da hani dişçinin ağzınıza yaptığı uyuşturucu gibi. Hiçbir acı çekmezsiniz.
Ameliyathane koşullarında yapıyoruz. Orada bizimle müzik dinliyorsunuz. Size hangi müziği sevdiğinizi soruyoruz ve e, orada e, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz.
Harika.
Sonrasında odanızda bir saat dinleniyorsunuz ve sosyal aktivitenize kaldığınız yerden devam ediyorsunuz.
Devam ediyorsunuz.
Bir sorum daha var. Ee, göbeğimle birlikte yanlarda da problem olabilir. Bunu birlikte alabiliyor muyuz yoksa ayrı ayrı mı gelmemiz lazım?
Hayır hayır, birlikte alabiliyoruz. Birlikte alabiliyoruz. Erkeklerde zaten genellikle tek bölge çalışıyoruz diyebilirim. Çok nadiren sırtta çalışıyoruz ama göbek ve bel yanları çalışıyoruz.
Genel olarak baktığımız zaman herhalde Türk erkeklerinin e, elma tipi diye vücudunu adlandırabilir miyiz? Göbek bölgesinde yağlanma mevcut değil mi?
Evet, evet, evet. Bacaklar, kollar ince, göbek bölgemiz yağlı. Ama Türk erkekleri çok aslında güzelliğine dikkat ediyor. Yani ben öyle görüyorum son zamanlarda. Çünkü bizim erkek hasta kapasitemiz bayanları geçti.
Ah, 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 ah.
Artık çok fazla değil mi? Beyler bakıyor artık kendine hocam.
Bak görüyorsun, görüyorsun.
Evet, evet, bakıyorlar kendilerine.
Bakıyor, bakıyor. Bey, beyler bakıyor artık kendine.
Bur- burada da sizi geçmişiz Burcu, görüyorsun.
Harika, ne güzel.
Ama şöyle enteresan bir durum var Hamit Bey. Erkekler tek tek geliyor. Telefon ediyor, tek geliyor, tek gidiyor. Bayanlar grup halinde geliyorlar.
Ama bayanlarda şöyle bir şey vardır.
<laughs> Bir kişi yaptırınca tüm arkadaşları yaptırıyor.
E, şöyle bir şey vardır. Hadi hep birlikte gidelim, birimiz yaptıralım. Eğer güzelse hiç vakit kaybetmeyelim, sıradan hepimiz yaptıralım.
Hepimiz birbirlerinden cesaret alıyorlar bayan.
Tabii tabii. Tabii birbirinden bayanların öyle bir şey vardır. Destek alma gibi bir özellikleri vardır.
Çok doğru.
Peki tek seansta gelindiği takdirde hani kişinin var olan probleminden kurtulacak mıdır? Örneğin basen problemi var kişinin.
Tabii tabii, tek seans yeterli. Tek seans yeterli. Ortalama yağ kaybı dört beş kilodur. Bu e, uzayan zamanlarda lazer yağ hücrelerini etkilediği için, ya içeride e, suction yapmadığımız kalan yağ hücrelerini de etkilediği için e, çok daha ileri boyutlara gelebiliyor. sekiz on kiloyu bulabiliyor sizin sonradan kaybettiğiniz kilo oranı. O bölge eriyor.
Bu tek tek seansta almış olduğumuz miktar değil mi?
Bu tek seansta, tabii tabii bu tek seansta aldığımız miktar, bizim gördüğümüz miktar ama e, hiçbir şekilde siz bunun için bir, ciddi bir sosyal bedel ödemiyorsunuz. Erkek hastalar zaten genellikle şehir dışından İstanbul'da bir iş bahane ederek geliyorlar. Hatta o işini de yapıyorlar eğer kısa sürüyorsa. Sonra ameliyat, gerçekten öyle.
Öğle arasında size uğruyorlar.
E, ardından biz uğrayıp kaçıp gidiyorlar.
sekiz kilo yağdan bahsediyorsunuz. Ne kadar sürer bu?
Tabii tabii. Şimdi biz e, kilo olarak almıyoruz, litre olarak alıyoruz.
Hı hı.
Çünkü bir e, anesteziyle beraber bir serum infüzyonu veriyoruz bölgeye. Ama e, hani bu bir, iki buçuk litre de olabilir, üç litre de olabilir, dört litre de olabilir. Aldığımız orandan ziyade e, hasarlanan yağ hücreleri sebebiyle hasta sonraki aylarda da kilo vermeye devam ediyor o bölgeden.
Hı hı. Hı hı.
Hani siz sonrasında kilo bile alsanız bakıyorsunuz o bölgeniz incelmiş, daha da incelmeye devam ediyor. Bu bel de olabilir, basen de olabilir.
Yani o zaman etkisi için kalıcı diye adlandırabiliriz bunu değil mi?
Tabii tabii etkisi kalıcı artı mesela bacakta liposuction'ı ben hiç beğenmiyorum.
Hı hı.
Ee, çok giyinikken çok güzel duran bir kadın plajda bir felaket görünebiliyor.
Neden?
O e, çünkü e, liposuction e, mekanik bir yöntem.
Çünkü girinti çıkıntı oluşturuyor değil mi?
Bıraktı.
Mekanik bir yöntem, cerrahın eliyle ilişkili. Yağlar vurarak parçalanıyor ve kanül kabına zaten böyle mercimek gibi, nohut gibi falan dolar. Oysa lazer lipoliz eriterek alıyor yağları.
Kanülden yağlar böyle muzlu süt gibi diyorum ben. <laughs> Muzlu süt içirmeyeceğim size <laughs> ama muzlu süt gibi köpük köpük geliyor. E, materyali o şekilde alıyoruz ve lazerin termoaktif dediğimiz bir etkisi var. O yüzden bacaklarda, kollarda, böyle ince bölgelerde, sırtta, sarkmaya meyilli bölgelerde çok üstün, çok daha e, güzel görünüyor.
Liposuction'a göre çok daha başarılı diyorsunuz.
O bağ dokusunu gerdiği için mesela liposuction yapılınca gıdı sallanır. E, liposuction'dan sonra bu gıdıdaki e, deri e, tonusunu yitirmiş bir şekilde önde sallanır. Çok da keyifli durmaz. Kişi bir müddet sonra acaba gıdımı gerdirsem mi falan der. Oysa lazer lipoliz yapılınca e, cilt de geriliyor.
Diye düşünüyorum.
E, çene kontürüne oturuyor. Kollar da çok daha güzel duruyor. O çanaklaşmalar falan, o ondülans dediğimiz görüntü olmuyor.
Yani birçok açıdan lazer lipolizi, liposuction'a tercih ediyorsunuz.
Çok üstün, çok pratik. Evet.
Son dönemlerde çok daha fazla ilgi görmeye başladı diyorsunuz. Peki hangi bölgelerinden şikayeti olanlara özellikle bu işlemi yapıyorsunuz? Yani en çok göbek bölgesi mi geliyor, gıdı mı geliyor, basenler mi geliyor?
E, erkeklerde göbek geliyor. Göbek ve bel yanları.
Göbek geliyor.
Bayanlarda göbek ve bel yanlarına ek olarak basenler geliyor. Ama e, kol ve bacaklara ve gıdıya biz hiçbir şekilde klasik liposuction önermiyoruz.
Yapmıyorsunuz. Peki bir bütün olarak hastayı ele alıp örneğin kolu, gıdısı, göbeği ve basenini tümünü tek bir seansta yaptığınız oluyor mu yoksa?
Tabii tabii çok oldu.
Oluyor.
Çok oldu.
Yani lipolizle ilgili, lazer lipolizle ilgili o zaman komplikasyon sormaya, yan etki sormaya dilim varmıyor yani.
Evet, komplikasyonu yok. O yüzden ben bu kadar rahat önerebiliyorum. Çünkü komplikasyonu olan bir şeyi önerirken e, dikkatli olmak durumunda hissederiz kendimizi. Ama bunun hiçbir komplikasyonu yok.
Çok güzel.
Yani emboli riski yok, kanamanız yok, morarmanız yok.
Çok güzel.
Yaptırıp arkadaşlarınıza ben rejime başladım, kilo veriyorum diyebilirsiniz gönül rahatlığıyla.
Diyebilirsiniz.
Sabri Hocam, Sabri Hocam, Sabri Hocam, tabii ki
Sabri Hoca'ya dönelim artık yani.
Buyurun.
Sabri Hocam'a da bir şey sormak istiyorum.
Buyurun Burcu Hanım. <laughs>
Ee, Hamit Hocam, şimdi eminim ki bizi seyreden beyler diyordur ki ya Sabri abimiz orada bir şeyler sorun artık diyorlardır eminim ki.
Hadi, hadi, hadi.
Daha fazla bekletmeyelim.
Ben bir şey söyleyeceğim. Nüket Hanım'ı ağzım açık dinledim.
Değil mi?
Kesinlikle.
Ben geçtiğimiz hafta Nüket Hanım'la başka bir programda birlikteydim. İnanılmaz şeyler anlatıyor. Gerçekten böyle kitlenerek dinliyorsunuz kendisini. Soluksuz dinliyoruz kendisini.
Biz şimdi hep cevap
Sizinle olmak başlı
Çok
verdiniz
başına bir zevk.
teşekkür ederim.
Nüket Hanım. Bir de siz Sabri Bey'e bir şeyler sorun. Yani Şampiyonlar Ligi'nde kim şampiyon olacak, kimi bekliyorsunuz gibi bir tüyo vereyim size mesela. Değil mi?
Ben e, bu konuda çok kötüyüm. <laughs> Hani
Onun için tüyo veriyorum size zaten.
çok, çok, çok kötü bir spor seyircisiyim. Keşke öncesinde konuşsaydık çünkü e, Sabri Bey'le beraber yan yana oturacağımızı öğrenince büyük bir strese kapıldım.
Lütfen, hayır.
<laughs> Dedim ki futbol takımı kaç
Soru hakkınızı ben elinizden alabilirim.
Alayım al.
kişi onu bile bilmiyorum. <laughs>
Bana de, bana devredebilirsiniz Nüket Hanım soru hakkınızı. Alabilir miyim? İzin veriyor musunuz?
O burada fa- fa- fanatik e, fa- fanatik bir e, taraftar görüyorum ben.
Evet, evet, evet.
<laughs> Artık sarı kırmızı mı, lacivert e, be- beyaz mı?
Bur Burcu.
İşte
Hani.
Hani
bakın, gayet güzel biliyorsunuz. <laughs>
fanatiklik olmasa bile hani Sabri Ugan geleceği için internet başındayız efendim, <laughs> araştırıyoruz, soruşturuyoruz ki hani bakalım yakalamışken kendisini neler sorabiliriz diye.
Ama bugün siyahlıyız falan, Beşiktaş mı?
Eksik olmayın.
Ben mi?
Çarşıyız, herkese karşıyız.
Galatasaray'ı tutuyorum. Ya Galatasaray'ı tutuyorum.
<laughs>
Galatasaray takımını destekliyorum ama ben de sizin gibi pek de fazla anlayan e, bayanlardan değilimdir.
Neyse ki Sabri Ugan bu konudaki boşluğun tümünü dolduracak kadar
Değil mi? Harika.
Estağfurullah.
spora hakim yani.
Teşekkür ederim. Elden geldiğince.
Şimdi